Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ben bir kasmayı denedim. Arkadaşlar, fark ettiyseniz ben bir en son şu kupadaydım. Yani kaç kupa kasmışım? Fark ettiniz? <laughs> Yani ben bayağı bir kastım. Sabah akşam ben kupa kastım arkadaşlar.
Broken beyond repair.
Şunu almayı düşünüyorum. Savaşçı seçeyim. Bella yok.
Well, this ain't no glove of love.
Daryl. Hadi girelim. <coughs> Biraz hastayım bu arada arkadaşlar. Ondan video atamıyordum. Hiç.
Playtime's
Yani arkadaşlar, korku oyunu videosu ister misiniz? Ama yanlışlıkla dedim. Arkadaşlar, korku oyunu ister misiniz? Ama şunları istemeyin. O Atlas 2 falan. Ben herhalde yapamam. Arkadaşlar, bilgisayar değil benim telefonum. O Atlas 2 nasıl indirmemi düşünüyorsunuz? O Atlas 2. Yani Atlas indirmeyi. Onu öldürdük. Tamam. Tamam. Sen hiç gitme bu arada. İyi ki ben de gitmemişim. Ne olur abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok emek veriyorum arkadaşlar ben bu videoları yapmak için. Emeğimi karşılamıyorum ama yapınca. Karşılamıyor gibi hissediyorum. Yani like gelmiyor. Hiçbir şey atmıyorsunuz ki. Like bile gelmiyor. Yani like. Yani ben emeğimin karşısını almıyorum.
Bunu demek istiyorum.
Scuttling scallywag!
Ah be. Göremedim adamı. Aa, canavar yumurtası. Üstten al. Ah be. Elim can. Bir saniye arkadaşlar. İşim çıktı. Bir saniye bekle. Geldim arkadaşlar hemen. Daryl kalsın mı?
Optimism boost.
Kalsın. Allah, video açtım yanlışlıkla. Şurada bir şey var. Piper bakıyor böyle.
Yo ho and a bottle of barnacles.
Allah. Aa, burada kalem de varmış. Daha yeni gördüm. Ya hayır ya, olamaz. Hayır ya, olamaz ya, olamaz ya, olamaz ya. Hayır ya.
Ahoy, matey! We can do this.
Of.
Time for an argy bargy!
O zaman zaten eve hiç sevmiyorum. Oynanmıyor.
I'm so sorry.
Nani? Nani? Headshot.
Nani, Nani. Aha, tesbih var Nani'de. Tamam. Bot geldi. Ben direkt ortaya da alacağım. İnşallah benim adam ölmez. Ya ben öldüm ama onu da öldürdüm. Ölme. Lan ben ölünce mi o iki yükü alasın geldi? Hep öyle oluyor değil mi arkadaşlar? Oradan karşına bir Charlie çıktı. Gel buraya aslanım. Gel buraya. Ne oldu lan? Üzüldün mü? Arkadaşlar aslında bu videonun konusu Fall Guys oynayacak. Ay, Fall Guys oynayacaktık. Diyemedim. Fall Guys oynayacaktık. Açamadım oyunu. Oynayamadık. Hadi bir maç daha. Son iki maç galiba. Hesaplamam lazım. Yo, 3 maç kalıyor. Bu arada 28.000K'ya ulaşmak için emek sabah akşam kupa kasıyorum arkadaşlar. Ben şunları parçalamak aşırı güzel. Sana hayırdır lan? Ben yılın oyuncusuyum. Yılın BS'ciyim ha. Ben Yıldız Seli'ye bir ay oyuna girmeden kaçırdım. Ejderha Jesse'yi görmedim bile, unuttum onu. Hangi ara kaçırdığımı hatırlamıyorum. Ben Yıldız Seli'yi bir ay boyunca oyuna girmedim, unuttum. Yani Yıldız Seli'yi almayı unuttum. Bak oğlum git. Git. Sinirleniyorum bazen ya. Ya Miko zaten hiç sevmediğim karakter. Maymun oğlu maymun şuraya geliyor, zıplıyor. Maymun ya. Aha orada. Miko orada. Miko. Bakın Granny falan çekerim korku oyunu. Mobil söyleyin bana. Gidip de APK falan söylemeyin.
<laughs> Benim taktik arkadaşlar bu. Evet, Mr. P var bir tane. Ah. Ah. Tamam. Son maç birinci olursak. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var yakın.
Let's do this.
Çocuk manyak mı denir? Baksanıza Edgar'la Brock kupasına. Aa, bayağı bir düşmüş. Hem bayağı bir kasmış. Katılamıyorum. Bak arkadaşlar şu çocuğa. Nerede o hayvan? Ayı. Buna arkadaşlık isteği göndermek isterken kulüpten bilerek çıktım. Tamam mı? İşte. Ondan sonra şu, bak şu çocuk, bakın arkadaşlar. Şu çocuk
You got wrecked.
geldi girdi. Bekleyin arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Ufak bir işim çıktı. Küçük bir işim çıktı ya. Bu kadar.
Exciting!
Topçu oynamı bende var mıydı? 28.000 kupa olacağım. Yayın açamadım. Para ödemek lazımmış. Aa, bilgisayar alınca orada bedava ya. 25 Eylül'de bilgisayar videosu geliyor. Çünkü doğum günüm. Bilgisayar kutu açılımı gelmeyebilir. Yüzümü göster. Arkadaşlar o zaman yüzümü gösterir miyim bilmiyorum. Bak git Lili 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 Lili. Al onları. Almazsa adam değilsin. Ya alsaydın ya.
Haven't got time for this.
Ondan 1 TB arkadaşlar bilgisayar, 16 RAM. PC çok güzel kasa. Yani 1 TB. Bunları kırmazsam hayata dönemem. Şuradan kimse geçemez. Ya keşke otomatik ulti hani dolma var ya şeyde. Edgar bunda da olsaydı. Hani şöyle ultiye basıp uçardım. Ne? Bonnie'nin gerekli.
Ha. Topken hali değil, Bonnie hali gerekiyormuş. Git bak git. Ha, bunu mu yaptın? Arkadaşlar işim çıktı. Hayır. Arkadaşlar işim çıktı hemen. Şimdi ne oluyor? Diğer mi? Yok. Evet. Olduk arkadaşlar. 700 kupa oldu. Arkadaşlar size Nulls Brawl Stars nasıl indirildiğini göstereyim mi? Bakın. Geliyorsunuz buraya. Nulls Brawl Stars yazıyorsunuz. Nulls Brawl Stars. Geliyorsunuz. Bakın bu. Gördünüz. Ona tıklıyorsunuz. Sonra aşağıya kaydırıyorsunuz. Ondan sonra buna tık yok. Bekleyin. Buna tıklıyorsunuz. Ya. He. Tamam. Buna tıkladınız. Buna tıkladıktan sonra aşağı gidiyorsunuz. Bakın iki seçenek çıkıyor. Değil mi? Ama buradan buna tıklayacaksınız. Yani buna tıklayınca virüslü bu. Diğeri değil. Buna tıklıyorsunuz. Bak bu çekecek. Çarpıya basıyorsunuz. Ve bu oluyor işte. Bu kadar. Hadi. Bay bay.